A, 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 a.
Nereye?
Emre, geldi mi lan para? Ver hadi ver.
İşte alın.
Ne tırsakmış bu be. Her dediğimizi yapıyor.
Babası bir de bunu aslan oğlum diye seviyordur Allah bilir. Ha, bir de göbek at lan.
Atmayacağım.
Göbek at.
Atsana.
At.
Hayır, atmayacağım.
Seni duvara çivileyim mi ha?
Yapmayın.
Ha? Çivileyim mi?
Yapmayın.
İşedi lan bu.
Hayır. Hayır.
Oğlum. Emre. Tamam. Geçti. Kötü bir rüyaydı. Ha? Hadi gel. Gel. Tamam oğlum, kaza bu. Olur.
Yok.
Geçti. Hadi gel üstünü değiştirelim. Gel. Oğlum, olur böyle kazalar, dert etme. Hadi ama asma suratını. Dedim ya kaza evladım. Bazen ben bile zor tutuyorum. Bir seferinde rüyamda tuvalete girdiğimi gördüm. Tam yapacağım, içimden bir ses kalk oğlum Hakan, yatağa yapacaksın dedi. Son anda yırttım. Ya? Hadi bakalım, geç yat. Hoppa, hoppa. Hadi. İyi geceler.
Ben sana mutlu olmayacağım bir kadınla evlen demiyorum. Ama kararsızlığın, süreyi uzatman sana değil çocuklara zarar veriyor. Sen babasın, unutma. Kendinden önce çocuklarının mutluluğunu düşünmelisin.